Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki güzel haberim var. Birincisi e, bugün bir eğitim videosu çekeceğiz. E, çok bu ara çok fazla yazılım işi geliyor ama vakit bulduk. E, sizler için güzel bir eğitim e, kodu tasarladık. Tasarladık derken ikinci güzel haberi veriyorum. Yanımda bilin bakalım kim var.
Merhaba arkadaşlar. Sonunda ben de geldim abimin yanına. Güzel e, eğitim videoları çekmeye başlayacağız inşallah.
E, biliyorsunuz Mert bir süredir yoktu çünkü iş değişikliği vardı Mert'in. İş değişikliği tamamlandı, artık rahat. E, o da bundan sonra videolara katılacak. Hatta bu videodan sonra normal Excel fonksiyonlarını anlatacağımız bir seri geliyor. Onları çekeceğiz. Bu videoyu da size Mert anlatacak. E, çünkü kendisi hazırladı kodu. E, vereyim. E, evet Mert'cim, buyur sen başla, ben de şey yaparım.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bugünkü tasarladığımız kod aslında e, bilmiyorum herkesin ilgisini çeker mi ama bence çok kullanışlı bir kod. Formlar arasındaki geçişi e, nasıl oluşturduğumuzu, normalde bir form açtığımızda üstüne başka bir form açtığımızda ilk forma geri dönemiyorduk ama bizim tasarladığımız bu kod sayesinde e, formlar arasındaki geçişi nasıl yapabileceğimizi göstereceğiz. Mesela size şöyle göstereyim. E, da bir tane form açtığımızda ardına hemen ikinci formu açmak istiyoruz ve tekrardan e, form bire dönmek istiyoruz. Şimdi formlar arasında geçişi gördüğünüz üzere yapabiliyoruz. Formun yerini değiştirebiliyoruz. E, form
Yani hangisine tıklarsak o üste geliyor aslında.
aynen öyle. Hangisine tıklarsak üste geliyor. E, istediğimizde işlem yapabiliyoruz.
Bunu yapmamızın sebebi de arkadaşlar objeye yönelik programlama yaptığımız için. Yani user form bizim bir objemiz oluyor. Ona nasıl davranacağını biz söylüyoruz. Şimdi kodu Mert anlatacak. Kodu açıyorum sizlere. Bakın normalde böyle bir şey olmamasına rağmen biz Microsoft'un formunu aldık. Kendimiz yönettik.
Kendimiz yazdığımız bir kodla
Bakın hangisini tıklarsak üste geliyor. Şimdi onu açıyorum. Windows A P I'lerinin bolca olduğu bir kod. Biraz zor ama
bayağı zor aslında abi, açık konuşmak gerekirse.
ama şöyle kodu koyacağız, incelersiniz arkadaşlar.
Evet, gerekli isterseniz düzenlemeleri yaparsınız. Şimdi biz ilk başta burada gerekli e, tanımlamaları yapıyoruz.
Bunlar bizim sabitlerimiz.
Sabitlerimizi tanımlıyoruz. Daha sonrasında ise A P I'leri tanımlıyoruz. A P I'leri tanımlarken bir Windows otuz iki ve Windows altmış dört için tanımlama yapıyoruz.
Yani altmış dört bit ve otuz iki bit için yapıyoruz arkadaşlar. Şu biliyorsunuz altmış dört bit demekti.
V B A yedi altmış dört bit demek.
Şuraya kadar altmış dört bit derleniyor.
Alttaki ee, e, hashtag biliyorsunuz sadece kod üzerinde derleme yapılmasını sağlıyor.
İstersen Merto şundan da bahset. Yani biz başlarken hangi A P I'leri çağıracağımızı altmış dört bitse bu A P I'ler, otuz iki bitse aynılarının otuz iki bitlik versiyonunu çağırıyoruz.
otuz iki bit ise bu sorunu çağıracağız.
İşte bunlar ne? Ee, Window bulma, pencere bulma, pencereyi yerleştirme, ondan sonra menü bar çizme, kendi message box'ımız, yani Excel'in değil Windows'un tasarla, yani fonksiyon olarak çağırıyoruz.
Windows'un message box'ı.
Bir nevi sleep fonksiyonu var ya bolca kullandığımız. Onun gibi bunlar da diğer fonksiyonlar Windows'tan çağırabiliyoruz.
Ona benziyor.
Ee, bunları çağırdıktan sonra
Daha sonrası e, evet, iki procedure var.
iki tane procedure'ımız var.
Birisi üstteki procedure, birisi alttaki procedure için.
Yani üstteki form
E, alttaki form için işlem yapabilmemizi sağlıyor. Daha sonrasında ise bizim tuşlarımızın oluşturduğu bir e, evet,
tuş ekliyoruz. Yani şöyle şöyle diyeyim size, açtığınız tuş ekleme var ya burada.
bir gösterebilir misin?
Onun yerine biz kodla ekliyoruz bu tuşları.
Aynen.
Devam ediyorum.
Ve daha sonrasında da bizim Windows'un kendi message box'ı olan e, bir message box kullanıyoruz.
Bu da A P I fonksiyonu. Açalım bunu. Hatta şöyle şuradakine basalım.
Hemen açalım.
Form bire bastım. Bakın form bir üstte diyor. Hatta gördüğünüz gibi getirdim. Şimdi ikinciye bastım.
Form ikiye bastık. Sonra tek,
Şimdi mesela normalde şuna form bire getiremem, değil mi?
evet. Ama şu an bastığımız tekrardan form bir üstte
Bakın basıyorum. Üste geliyor. Hangisini tıklarsam o üste geliyor.
ve bununla işlem yapabiliyoruz. Mesela form ikiyi kapatmayı deneyelim. Form iki biliyorsunuz ilk açtığımızda.
Bakın. Şöyle söyleyeyim. Form biri getirdim üste. Bakın şu arkadakini normalde kapatamam.
Ama şu an kapatabiliyoruz.
Kapatıyorum.
Yani işlem önceliği sadece tek bir form için olmuyor burada.
Burada nesne yönelik programlama önemli. Bu form bizim bir nesnemiz ve ona nasıl hareket edeceğini de buradaki kodlar karar veriyor.
Kodla göstermiş oluyoruz.
Kodlar da Windows A P I'leri aslında arkadaşlar. Windows fonksiyonları.
Şimdi biz bu e, istiyorsan kodu paylaşalım. E, herkes gerekli incelemeyi yapsın, istiyorsa düzenlesin. Bundan sonra da arkadaşlar e, bildiğimiz Excel derslerine başlayacağız. E, ve
Yani şuradaki şeyleri anlatacağız.
fonksiyonları tanımlayacağız. Nasıl yapılması gerektiğine karar vereceğiz. Yani sıfırdan A'dan evet A'dan Z'ye bir Excel serimiz olacak.
Türkçe anlatacağız ama.
E, çok zor olmayacak. Yeni öğrenenlere uygun olacak.
Kodlama yok. Sadece fonksiyon ve data yönetimi.
Evet. Kısa bir videolar olacak hepsi. E, bu kadar.
Bir sonraki derse.
Görüşürüz arkadaşlar.